Merhaba. Ay, görmüyormuş. Merhaba arkadaşlar, ben MLP Miyamar Kadenza kanalından Cik Cik yani Figures. Bugün sizlerle bir gizli kanal açıklaması ve çekiliş. 15 yani 15.000 veya 10 bin diyorum ya. 15 aboneye ulaştığımızda özel bir video yapacağım. 15 aboneye özel video çekeceğim. Arkadaşlar bir dakika, kafam kaydı. Kötü oldu. Her neyse. Şu değil. Bu çıkartmayı vermeyeceğim arkadaşlar. Kimseye vermem bu çıkartmayı. Çünkü arkadaşım bana vermişti bunu. Kartı da göstermiyorum arkadaşlar. Çünkü bunu arkadaşım yazdı bana. Au! <laughs> Evet arkadaşlar. Böyle bir hediyemiz var. Gerçek pony, bakın. Altında da pony sürpriz yazıyor. Çok güzel. Kendim yaptım. Yani The Pony. The ne demek olduğunu bilmeyenler kendin yap anlamında söyleyebilirim. Şöyle bakın. Şunu çevireceksiniz arkadaşlar.
Ekmek alsın, bir de almadan gelir o sallanır sallanır.
Ve
Bana ara. Ekmek alsın.
evet arkadaşlar. Şimdi çekilişte çok güzel bir pony vereceğim. Ve ben gizli kanalım, yani gizli hala açtıracağım. Onu açacağım yani gizliliğini. Ama her neyse. Ben de şimdiki ay kafası çıktı. Bir dakika arkadaşlar. Nereye takmışım ya?
Evet. Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Yani gizli kanalım Şevval Gürdamar. Ve şimdi soracağım soru çok videolarımla alakalı. Ben sizce neden video çekmiyorum? Bunu aşağıya yazın. Ben zaten cevapları yazacağım altı doğru cevabı verenler. Evet, sonra bir kase koyacağım. Oylamamız öyle olacak. Çıkan isim, yani açtığım isim ona verilecek. Yedek isim de açacağım arkadaşlar. Yani yedek isim belki sorunu varsa falan filan fıstık. Bu yüzden yoksa her neyse. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Belki de sorun çekerim yani bu sorunun, yani bu videonun altına yazarsınız çok sevinirim. Ve yakında da soru cevap videosu falan filan fıstık gelecek. Görüşmek üzere. Ben Peter Sandalwood.